Burası da hurç bölümümüz. Hem çeyizlik hurçlarımız mevcut. Bakın böyle büyük, orta, küçük boy çeyizlik hurçlarımız var. Ama aynı zamanda normal günlük kullanım için kullanabileceğiniz oldukça büyük, kullanışlı hurçlarımız da mevcut. Hem kumaştan hem teladan çeşitli kalitelerde hurçlar size önerebiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Normal büyük günlük kullanımdaki hurçlarımızı da sizlere sunuyoruz. Nokta. Neredeyiz? Tokat şehir merkezinde valiliğe çok yakın olan Askeri Gazino'nun sokağından girdiğinizde ilk sağda sağa döndüğünüzde hemen soldayız. Yazılı adresi olarak da Ali Paşa Mahallesi, Doktor Remzi Topçam Caddesi, No on altı Taksim C, Merkez Tokat olarak adresimizi size verebiliriz. Bekliyoruz.